Hayatımızda hayır demeyi öğrendiğimizde neler değişecek?
Yani her şey. Çok içten söylüyorum, yürekten söylüyorum, her şey değişecek. Çünkü bizler hayır demeyi bilmiyoruz. Her şeye evet diyoruz, tamam diyoruz. Sana yardım sorulduğunda tabii ki yaparım diyoruz. Yani hiç kimseye hayır diyemiyoruz. O üzülmesin, bu darılmasın, şuna yardım edeyim vesaire diyerekten. Ama aslında kendimizi üzüyoruz.
Hayır demek, çok özür dilerim. Hayır demek çok kötü bir şey gibi algılanıyor çünkü. Ben hayır dediğim zaman kötülük yapıyormuşum gibi hissediyorum karşı tarafa karşı.
Evet. Çünkü neden? Biz hep herkes bizi sevsin istiyoruz. Herkes bizi kabullensin, herkes sevsin ama yok öyle bir şey. Herkes seni sevmek zorunda değil. Herkes seni kabul etmek zorunda değil. Çünkü farklı insanlarımız var. Farklı hayatlarımız var. Sen kendi doğrularını söylediğin zaman ya da bir şeyi yapmak istemediğinde, hayır dediğinde kötü bir insan olmuyorsun. Yani karşı taraf seni kötü olarak gördüğü zaman o onun sorunu. Senin değil. Çünkü sen ilk kendini seçmeyi öğrenmelisin. Eğer miden, ben her zaman böyle derim. Midene dokun, gözlerini kapat. Kendine sor o soruyu. Evet mi, hayır mı? Zaten o sana cevap verecektir. Kendini dinle. Yani hayır dediği an o da nasıl olur? Midende böyle bir sancı mı gibi böyle bir farklı bir şeyler hissedersin. Nefes alıp değişir, nefes alıp vermen değişir. Yani bunlar hayırdır.
Vücudun tepki verir aslında.
Kesinlikle tepki veriyor. Yani o zaman da hayır demelisin. Eğer sen halen evet diyorsan kendine kötülük etmiş oluyorsun. Kendini sevmiyorsun.
Bu da bizim yaptığımız bir seçim.
Kesinlikle. Yani her şey zaten seçimlerden ibaret. Yani kendini mi seçiyorsun, karşındakini mi seçiyorsun? Bu budur.